Vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratin müstakim.
Gerçekten bir daha böyle şeyler yaşanmasını istiyor musun?
Tabii ki istiyorum baba.
O zaman şöyle yapacaksın. Geçmişi tamamen unutacaksın. Aydan'la evleneceksin. Sonra bir çocuğunuz olacak. Sessiz, sakin, huzurlu bir hayat yaşayacaksınız. Kavgadan, gürültüden uzak duracaksın. Başka yolu yok daha.
Ya nerede kaldın?
Korkut'tan haber var mı?
Yok, tekneden de haber yok.
Zehir çok kısa sürede etki gösteren bir şeydi. Yaşıyor olmasının imkanı yok.
Korkut bence ölmüştür. Neyse unut artık Korkut'u. Bak sana yeni bir hedef ayarladım. Yani çok seveceksin. Araya girdim, özellikle bu hedefi sana ayarladım. Hayırdır?
Bırakıyorum.
Neyi bırakıyorsun?
İşi.
Bak anlıyorum. Tamam, zor bir dönemden geçiyorsun. Yani çok acılı günler yaşadın. Baban öldü. Ama
Aması maması yok müdür. Samet'in borcu kapandı. Daha önce de istediğim zaman işi bırakabileceğimi söyledin. Ben de bırakıyorum. Babam öldü babam. Aydan psikopatın biri tarafından öldürülüyordu az daha. Sevdiklerimden vazgeçemeyeceğime göre işi bırakıyorum.
Ya da bak sesli düşünüyorum. Bu kahramanlık işlerini bir kenara bırakıp belki de profesyonelce çalışabilirsin ha. Bak bundan sonra hak ettiğin her neyse alacaksın. Bak mesela bu iş. Bu hedefi indir, payına düşen 1,5 milyon. Hedefi indir, parayı al.
İyi paraymış.
Hı?
Ama o zaman gerçek bir tetikçi olurum.
Zaten öyle değil misin?
Parayla bu işi yapmam müdür. Ruhumu da kaybetmek istemiyorum. Hayatta başarılar.
Dağhan! Dağhan!
Adam gidiyor müdür. İkna etmeye çalışmayacak mısın?
Gerek yok. Dönecek.
Nasıl dönecek? Çok kararlı görünüyordu.
Dağhan değil. Gaddar dönecek. Şu kız vardı ya, hani örgütün kurbanı. Onu şeye göndersene. Taksicine Dandun.
Mesut.
Mesut. İşte her neyse.
Ne yapacağız şimdi? Anne.
Ha?
Burası diyorum ne olacak yani?
Ne olacağı var mı canım? Ekmek teknemiz burası bizim. Çalıştıracağız.
Nasıl yani?
Ben duracağım başında.
Sen de eline fırçayı alıp araba yıkayacaksın.
Ha? Ne güzel fantazi. Şöyle yapalım abi. Bak sen burada çalışırsan yemin ediyorum ben de çalışacağım. Hı?
Tamam lan. Ben de çalışacağım.
Nasıl? Tamam. Ne demek tamam ya?
Tamam oğlum işte. Ekmek teknemiz değil mi burası bizim? Ben de çalışacağım.
Abi sen iyi misin?
İyiyim kardeşim.
Senin başka işlerin yok mu ya? Ne işin var burada senin?
Oğlum ne demek ne işim var burada? Ben zaten daha önceden de burada çalışıyordum. Eski işime geri döneceğim. Hem para kazanmam lazım. Evleneceğim daha.
Nasıl? Ben yanlış mı duydum ya? En son ne dedin sen, evleneceğim mi?
Aynen öyle.
Bu evleneceğim yani ne kastettiğin şey bu ablamın zaman zaman yapmaya çalıştığı hani bir defter açılıyor, imza atıyorsun, sonra pelerinli bir adam geliyor, karı koca ilan ediyor, sonra gidin çocuk yapın diyor. O.
Dediğin gibi aynen kardeşim.
Dağhan, bak <laughs> şaka kaldıramayacağım ben artık bu konuda. Boşuna heveslendirme oğlum beni.
Çok ciddiyim anne. Şaka falan yok. Aydan'a evlenme teklif edeceğim. Yalnız senden bir ricam var. Aranızda bir mesele var ya, kızıyorsun ona.
Yok yok, kızmıyorum ben artık ona. Ya senin haberin yok tabii. Biz Aydan'la o konuyu aramızda hallettik çoktan. <laughs> Ay, siz evlenin oğlum. Ay Allah aşkına evlenin. Ay, Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi. <laughs> Güzel oğlum benim, güzel oğlum. Canım benim.
Ben de sarılayım mı? Sarılabiliyor muyum?
Sen dalga geçtin. Gel lan gel.
Kim bu ya?
Dandun bastığına göre kim?
Mesut.
Tamam hadi gel gidiyoruz.
Ne oluyor oğlum?
Gidiyoruz oğlum hadi acil. Fatma anne şimdi alıyorum oğlunu geri getireceğim. Sıkıntı yok.
Oğlum biz şu anda çok önemli bir şey konuşuyoruz tam.
Konuşursunuz siz hadi bizimki daha önemli hadi. Hadi hayat hadi, hadi tamam. Yürü.
Oğlum dur çekme lan geliyorum. Ne?
Atla atla.
Oğlum söylesene nereye?
Lan atla be hadi.
Dağhan.
Konuşuruz.
Ne gel diyoruz gelmiyor.
Oğlum ne alıyorsun? Konuşuyoruz, bir şey konuşuyoruz kadınla.
Gel diyoruz gelmiyorsun oğlum ya.
Oğlum nereye götürüyorsun beni? Allah Allah.
Aa. Vallahi, vallahi kıvırcık ya bu. Baksana be. Bakayım.
Aa, şimdi hatırladım ya, 2 hafta önce kapıya geldi kahve istemeye. Bu şey iki arka sokakta oturan var ya, kıvırcık saçlı bir komşu. Kıvır kıvır saçlı, geçen gün kahve içmeye geldi buraya.
Ay. Kurtar beni daha ne olur ya.
Ne oldu Aydan?
Annem tepemde kurşun döktürüyor, ne olacak?
Kurşun mu? Ya yapmayın böyle şeyler.
Sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım? Şey diyecektim sana. Buluşalım mı akşam?
Buluşalım.
Ama öyle alelade değil.
Nasıl yani?
Ben sana şey yapacağım.
Beni sen ne yapacaksın?
Seni yemeğe çıkarmak istiyorum. Şöyle şık bir yere gidelim. İnsan gibi yemek yiyelim.
Tamam. Hatta ilk buluşmamız gibi yapalım mı?
Yapalım.
Tamam. Heyecanlandım.
İyi o zaman akşamüstü seni evden alırım.
Ha bir de evden almacalı. Annemi ne yapacağım peki?
Artık sen bulursun bir çaresini.
İyi tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Fikri abla, benim yardımına ihtiyacım var.
Hayırdır?
Bu akşam çok güzel olmam lazım.
Bunun için yardıma ihtiyacın yok ki. Zaten çok güzelsin.
Sağ ol da biz Dağhan'la bir randevu gibi bir şeye çıkacağız. O yüzden hani sen de güzel giyecek bir şeyler var mı diye sormak istedim.
Tamam, bakarız, hallederiz.
Ama bak annemin fark etmemesi lazım. Yoksa izin vermez. Ben de yine evi yakmak zorunda falan kalırım.
Aman aman, evi falan yakma. Da nasıl fark etmeyecek?
Tamam şöyle yapalım. Şimdi sen sanki başkasına diktiğin şeyi benim üstümde deniyormuş gibi yaparsın. Kapı çaldığında sen onu oyalarken ben de kaçarım.
Sonra da annem benim ağzıma... Yani biraz öfkelenecek ama idare ederiz artık.
Bir tanesi Fikriye ablacığım.
Kolay gelsin.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben yüzük alacaktım da pek anladığım konular değil.
Hediye olacak galiba.
Evlenme teklifi.
Tebrik ederim. O halde size tek taş lazım. Ben modellerimizi göstereyim.
Hah, şöyle bakayım. Ay ne kadar güzel dikmişim ben bunu. Şöyle bir dön bakayım. Harika. Ben bunun aynısından sana da dikeyim.
Dik vallahi Fikriye abla ya. Ben de çok sevdim. Hatta biraz üstümde mi kalsa?
Aa, kalsın tabii kalsın. Dursun, çok yakıştı sana.
Çok güzel, çok yakışmış da. Saçların niye yapılı senin?
Öylesine yaptım.
Ya makyajını da öylesine yaptın. Bir haller var da sende.
Ay anne aşk olsun. Ne halleri olacak, öylesine yaptım işte.
Dışarı çıkmayı falan planlamıyorsun yani.
Aa, yok canım, işte oturuyorum evde oturuyorum.
Ne oluyor ya? Ay, o ya. Ay aklıma bir şey geldi. Ben sana söylemeyi unuttum.
Kız kaçtı, kız kaçtı.
Koş koş koş.
Ne oluyor?
Annem.
Çok güzel olmuşsun.
Sen de.
Aydan.
Kaç kaç.
Dur, dur bacağım sakat.
Ben biliyordum bir şeyler olduğunu biliyordum kız. Döneceksin değil mi kızım sen bu eve döneceksin. Bak senin bacaklarını kıracağım o zaman.
Kır kır tabii tabii.
Çekil sen de. Suç ortağı. Göreceksin sen günü.
Sevdicekler.
Hoş
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Bayağı da şık bir yermiş burası.
Eğer beğenmediysen,
Yo, şık bir yer işte. Niye beğenmeyeyim?
yani ne bileyim rahat hissetmediysen başka bir yere gidebiliriz. Daha samimi bir yere. <laughs> Seyyar köfteci falan. Hı?
Dağhancığım buradan kalkıp niye seyyar köfteciye gideyim? Gayet memnunum ben halimden. Hem karnım da çok aç. Yeterli param var mı istediğimi söyleyeyim mi?
İstediğini söyleyebilirsin.
Yani kamyoncu modumu da açabilirim. En sevdiğin özelliklerimden biri biliyorsun.
Canım, istediğini söyle.
Canım. Hadi bakalım bugün başımıza taşlar düşecek ama neyse. Daha sen ne yapıyorsun orada öyle?
Bir şey yok.
Nasıl bir şey yok? Bir şey yapıyorsun aşağıda sanki.
Aydan, ben sana bir şey söylemek istiyorum. Yemekten önce bunu halledelim. Ben de rahat edeyim, olur mu?
Ne oldu?
Ben düşündüm taşındım sana evlenme teklif etmeye karar verdim. Al. Bu da yüzüğün. Al. Evet. Ne diyorsun?
Bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Evlenme teklif etmeni.
Ettim ya.
Daha evlenme teklifi etmedin. Karar verdiğini söyledin.
Ve kararımı dile getirdim. Yüzük de burada. Hadi. Evet de. Hadi evet de. Evet de de bir şeyler yiyelim artık hadi. Hadi.
Hayır.
Nasıl yani? Evlenmek istemiyor musun benimle?
Ya kusura bakma da. Ben senin için o kadar çatışmaya gireyim. Gidip polislerden kanıtlar çalayım. Üstüne bir de yılanlarla muhatap olayım. E doğru düzgün bir tane evlenme teklifini de hak ediyorum bence ama değil mi?
Aydan, bak ben sana ayrıca bizzat dizde çökerim. Ama şimdi burada çok kalabalık, burası olmaz.
Ne varmış ya burada? Ne varmış burada? Sen getirmedin mi beni buraya?
Tamam, sessiz olsana.
Eğer bak, eğer bana burada, şurada diz çöküp evlenme teklifi etmezsen...
Aydan insanlar.
yemin ederim sana başka bir yerde evet filan demem ha. Bu da son sözüm, bitti.
E hadi. Hadi.
Benimle evlenir misin?
Tabii ki evet.
Evet. İşte bu. Bravo.
Evet. Burası da bizim evimiz.
Çok güzelmiş.
Yani aslında Fikriye ablanın eviydi ama biz kiraya dahil olduk. Birlikte yaşıyoruz yani.
O zaman inşallah en yakın zamanda kendi evine geçersin.
İnşallah.
Evet. Nerede kalmıştık?
Gel buraya.
Ama arayacaksın değil mi?
Mutlaka.
Yürü.
Oya Hanım nasılsınız inşallah? Şunun neyim?